Tarih gösteriyor ki, halkın iradesini hiçe sayanlar, sonunda o iradenin altında ezilmeye mahkumdur. Polybios'un uyardığı gibi, zorba en büyük korkusunu halkın hafızasında bulur. Montesquieu ise ekler, özgürlüğü boğanlar onun nefes aldığı her çatlaktan tekrar fışkıracağını unutmamalıdır. Sosyoloji, toplumların baskıya uzun süre boyun eğmeyeceğini söyler. Alexis de Tocqueville'in gözlemlediği üzere, halk en çok ona kısmen verilmiş ama tamamlanmamış özgürlüğe başkaldırır. Tarih de bunu doğrular. Demokrasiyi gasp edenler, çoğu zaman kendi kurdukları baskının kurbanı olur. Robespierre devrimi korumak için giyotine sarıldığında, sonunda onun bıçağı altında can vermişti. Gücü ele geçirmek için demokrasiyi yok edenler, önce vicdanlarını sonra akıllarını kaybederler. Ve nihayet, felsefe insan doğasının en temel hakikatini hatırlatır. Platon'un dediği gibi, adaletsizlik düzenin bozulmasıdır ve düzeni bozan, eninde sonunda kendi yıkımını hazırlar. Bu yüzden, halkın sesini kısmaya çalışanlar o sesin yankısında kaybolmaya mahkumdur.